Yani ben sizi öyle görüyorum.
Vay. Eyvallah. Afiyet.
Bu kadar sahte sırıtınca daha çok belli oluyor söyleyeyim.
Ne diyorsun be?
Ah Sinan abicim baban geldi. Şimdi senin de keyfin yerine gelir.
Sus artık, sus, sus.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Hoş geldiniz Adnan amca.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Adnan amcacığım böyle buyurun lütfen.
Yok, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Bahtiyar'la zaten konuşacağımız şeyler var.
Afiyet olsun size.
Hadi bakalım bana müsaade o zaman.
Abi hayırdır, nereye ya?
Biraz havam bozuldu, bir şeyler oldu.
Sinan abicim oturuyorduk beraber.
Yok be kuzum. Sizi biraz yalnız bırakayım.
Abi oturuyorduk ya.
Keyfiniz bol olsun.
Tamam.
Hesap böyle şey gibi oldu. Sonra halleşiriz.
Tamam abim, tamam, tamam. Eyvallah.
Hadi afiyet.
Görüşürüz.
Kızım sen Sinan abinin yanında ne konuşuyorsun öyle ya?
Sen hep benim yumuşak tarafımı gördün Yaman. Boşanacağım diye tuttur bak bakalım ben sana neler yapıyorum. Amca dediğin adamın baba demen an meselesi. Benimle iyi geçin.
Şimdi tadımızı kaçırdın ha. Ya hesabı yollasana.
Sinan, Sinan bekle. Oğlum lütfen.
Ne? Ne? Söyle. Söyle, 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 söyle.
Konuşmamız lazım seninle.
<laughs> Benim seninle konuşulacak herhangi bir şeyim yok.
Tamam. Bak, Müge'nin yanında sana vurmam çok büyük bir hataydı. Ben pişmanım.
<laughs>
Ve bu konuda kendimi affetmiyorum. Ama annen konusunda ben haklıyım Sinan. Bunu Ferit gördü, susuyor. Ama sen görmüyorsun. Azade'nin olduğu her yerde mutsuzluk var, mutsuzluk. Bunu görmüyorsun ve bu konuda haksızsın. Haksızsın Sinan.
Baba, annem senin çirkinliğini yıllarca örtmüş. Bizim suçumuz ne biliyor musun? Ya <laughs> bizim şöyle bir hatamız var. Seni adam zannetmek.
Yapma Sinan.
<laughs> Bırak baba, bırak. Bırak!
Adnan amca.
Adnan amca iyi misin?
İyiyim. Pardon. Efendim Bedia. Tabii ki beni arayacaksın, hiç sorun yok. Tamam, sen emniyete geç. Ben de şirketin güvenlik birimlerine haber veriyorum. Konağın etrafını tarasınlar. Ama sen bu arada merak etme, olur mu? Çocuktur, bir yerlerde oynuyordur. Tamam.
Adnan amca bir sıkıntın mı var?
Zeytin kaybolmuş. Bedia'nın yardıma ihtiyacı var.
Tamam sen dur, sen zaten iyi görünmüyorsun. Ben gider ilgilenirim Bediye teyzemle. Yani Bediye yengeyle. Hadi Betül, hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hadi.
Ne adamlığımı bıraktı, ne babalığımı.
Akıllı adam mutluluğu uzaklarda aramaz Adnan. Ayaklarının altına serili olanı görür. Bak, gölgesinde evlatlar büyüttüğün koca çınarken bir rüzgara teslim oldun. Yok, ne diye yaptın böyle bir şey?
Ağacı deviren rüzgar mı sadece? Tutunduğu toprağın hiç mi suçu yok?
Kabahat ne o toprakta ne de o rüzgarda canım kardeşim. Sen o içindeki yiyip bitiren kurdu göremiyorsun. Neyse ki evladın acı konuştu da aynaya bakıp belki sen de sorgularsın kendi adamlığını.
Bahtiyar, çık git buradan. Çık, çık git, gözüm görmesin seni. Hadi git.
Ya ne oldu? Adnan amca söyledi Zeytin kaçtı diye, bulundu mu?
Yok Yaman, yok. Ay nereye gider, ne yapar bu çocuk bilmiyorum ki. Hava soğuk, karnı aç. Ay meraktan öleceğim ya.
Tamam tamam, paniğe kapılma sen ya. Zeytin çok küçük yaşta sokaklarla tanışmış bir çocuk. Yani sandığın kadar çaresiz değildir.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ama o sıcak yuvaya çok alıştı. Bana çok alıştı. Anne oğul gibi olduk biz onunla. Ya şu çocuğu konakta istemediğini avazı çıktığı kadar bağıra bağıra söyledi. Nasıl kalbini kırdı yavrucağızın ama.
Azade mi? Küçükken beni de istememişti konakta.
Neyse hadi gel gidelim. Sen benim anne yarımsın ya. Ben seni yalnız bırakacak değilim. Gel birlikte arayalım hadi. Hadi gel.
Anne yarısı mı? Amca karısı. Vediye ablacığım çok geçmiş olsun.
Betül. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Betül biz Zeytin'i aramaya gideceğiz. Seni de geçerken eve bırakırım tamam mı?
Tamam. Gel Vediye ablacığım. Gel sen öne geç.
Tamam canım. Sağ ol.
Tamamdır haberleşiriz. Tamam.
Nerede bu çocuk ya? Yaman, Zeytin'i gördün mü?
Ne oldu?
Yani sünnetçi geldi, çocuk ortada yok.
Yok görmedim ya.
Ay Allah'ım nereye gitti bu ya?
Ne haber kaçak? Sünnetçinin geldiğini duyunca kaçacak yer aradın değil mi?
Yaman abi kimseye söyleme korktuğunu.
E korkman ayıp bir şey değil ki ya. Saklanman da zayıflık değil. Ben de senin gibi küçükken korktuğumda böyle saklanacak yer arardım kendime.
Sen de mi saklanırdın benimki gibi?
E kaçardım tabii, korkardım. Merdivenin altına saklanırdım. Kimse bulamazdı beni. Bütün gün ararlardı. Bak korkma tamam mı? Canın acımayacak. Hem biz buradayız ya. Ben istersen senin yanında durabilirim. Elini de tutabilirim. İster misin? Bir şey diyeceğim. Ben galiba nerede olduğunu biliyorum ha. Biliyorum ya.
Kalp Yarası ATV'de.